Mesela şimdi diziler tabii sinema filmi gibi çekiliyor. Ee, bir haftada yaklaşık iki buçuk üç saatlik neredeyse bir dizi haftada bir sinema filmi gibi haftada çekiliyor.
Diziler, evet. Evet.
Hatta çok büyük prodüksiyonlar var gibi, evet.
Sinema filmlerinden de uzun bence.
Ve çok büyük bütçeler var. Ama oradaki ekonomide tabii dünya geneline satılması, yüz yüz elli ülkeye birden satılıyor diziler. Ee, geçmişte de oldu. Şu an daha da fazla oldu.
Ama işte bunun içinde hep dram var yani. Mesela komedi yapamıyorsun.
Dram sat, komedi satılmıyor mu?
Satılmıyor diyorlar işte, öyle söylüyorlar. Bilmiyorum, yapıp denemek lazım aslında. Ben yakın zamanda yapacağım bir şeyler de bakalım satılıyor mu? Ama öyle söylüyorlar. Herhalde tecrübeye güvenmek lazım bir yerde işin içine girene kadar.
Hmm.
Yani yapım tarafına. Dolayısıyla hep böyle ve dramlar da böyle fark ettiyseniz artık yani konu kalmadığından mı diyeyim ya da çok tamam abi ya gel abi esmer mi yakışık tamam çocuk al bunu hep böyle hep aynı tabii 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 A, muhakkak var içinde ama artık ben insanların bak mesela bu konuda hiç anket yapan görmedim.
Yakışıklı çocuk, zengin kız, fakir çocuk. Bir de arkaya e, aşiret ağası koy, köyde çek.
Varsa da ben görmedim. Vardır belki, çok büyük konuşmamak, çok iddialı konuşmamakla beraber ben görmedim, duymadım da. Hani halka çıkıp gerçekten ama öyle kendi adamına gidip de halaoğluna filan kamera uzatıp ondan bahsetmiyorum. Ya da bir ajans kurup gel baba biz sana iki soru soracağız. Sen kimsin kendini anlatacaksın filan.
Hı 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 hı.
Günün sonunda paranı alacaksın, devam edeceksin. Ondan da bahsetmiyorum. Reel böyle gerçekten çıkacaksın. Kim gelirse ne gelirse abi soracaksın bakalım. Dramaları beğeniyor musun? Dram, her tarafta dram. Çünkü ben çok gezen birisiyim. Özellikle şu anda bir de oyunla turnedeyim. Ki onun haricinde de zaten çok geziyorum.
Hı hı hı.
Türkiye'nin her yerini karış karış giriyorum çıkıyorum. Dünyada da çok yere gidiyorum geliyorum. Ve ben insanların beni gördüğünde tebessüm ettiğini, ya artık niye komedi yapılmıyor, komediye ihtiyacımız var dediğini abi kulaklarımla milyar kere duydum. Bak milyon değil. Milyon değil. Çünkü aynı adamdan on kere duyduğum oluyor benim. Abi sohbet ortasında filan.
Hı.
Demek ki böyle bir şey var ama yapım tarafında da şöyle bir durum var. Ve bir de şöyle bir şey var yani sen abi bir adam, bir, bir yerde bir kötü adamı oyna. Tamam baba sen bundan sonra hep olsun. Hani hiç ulan bu adam kim? Bunun cebinde daha ne karakterler var? Nasıl tiplemeler yapar? Acaba nasıl bir yeteneğe sahip? Buna bir bakalım demek ki getir abi. Adam kesen mi var? Al Murat Bey alın abi. Al abi geçen filmde kesemedi tamam ama bunu da kestiririz filan. Ya da kavga tamam abi işte kötü adam.
Onu sen de yaşıyor musun? Hani mesela işte o Karadeniz şivesi yaptığın için filmde hani ilk akla gelen ya bir Karadeniz filmi çekeceğiz o zaman Çetin Altay oynasın.
Herkes yaşıyordur bunu. Herkes yaşıyordur bunu.
Zaten aksan da var gibi.
Ya onu bilemiyorum tabii. O gene yani orada başka bir şey vardır muhakkak. Bir, bir şekilcilik de var bizim insanımızda ama senin şeyini bilene kadar tabii.
Hı.
Yani bu hani cürmünü mü diyeyim artık ya da e, kapladığın alanı, Hani senin hacmini bilene kadar aslında, yani hacmini tam kestiremiyorlardı.
Hı hı.
Ben böyle birçok şeyin sonucunun bir yaklaşık olduğunu düşünüyorum. Hatta bir yaklaşık bile değil.
Hmm.
Yani tam sonuç değil hepsindeki. Çok görüyorum çünkü yani çok gezdiğim, gördüğüm için bir de çok insan tanıyorum. Ve bir de böyle en samimi halleriyle tanıyorum. Çünkü ben de öyle yaklaşıyorum insanlara. Ben de öyleyim. Dolayısıyla hani böyle çoğu şeyin, çoğu tezin çürüdüğünü görüyorum ben. Ama tabii bunu birçok insan bilmiyordur, görmüyordur.
Hmm.
E, muhakkak yapılanlarda da evet mantıklı bir şey var. E, izleniyor diyoruz. E tabii abi sen yani televizyona koyuyorsun bunu ve televizyonda bizim başka bir şey izleme şansımız yok.
Hmm. Prime time'a koyuyorsun.
Prime time'a koyuyorsun ve biz bunu izliyoruz.
Ama şu var, ben mesela prime time'deki dizileri eleştiriyorum ve işte bazı yarışma programlarını eleştiriyorum.
Yani
Bana şunu diyorlardı arkadaşlarım. Ya işte insanları istiyor ki onları veriyorlar. Hayır, ben de diyordum ki on tane, sekiz on tane istemez.
insanların isteğine sunulsun. Bak insanların isteğine sunulsun.
sekiz on tane majör kanalda sen ne veriyorsan onu istiyorlar aslında.
Ben komedinin her şeyin ön, her şeyin önünde gideceğini düşünüyorum abi.
Kesinlikle. Hele o sitcomların patladığı dönemler.
İnsanların isteğine bir şey sun. Size sunuyorlar mı? Biz normal vatandaş değil miyiz abi? Ya da hiç duydun mu etrafından? Ya bize geçen gün ankette şey sordular ya da ne bileyim telefonuna mesaj attılar. Acaba televizyonda dram dizisi mi görmek istersiniz, komedi mi ya da ne bileyim melodram mı ya da ne bileyim bir şey mi, ne istersiniz filan.
Mafya dizisi mi?
Aslında hepsinden biraz biraz dengeli olsa belki gene olacak.